Merhabalar, Zübeyde'nin Mini Atölyesi YouTube kanalına hoş geldiniz. Zübeyde ben. Bugün sizlerle bu görmüş olduğunuz çıtalarla bir kapı süsü yapacağız. Bunun için önce yapmamız gereken çıtaları birbirine yapıştırmak. Ve yapıştırdık. Bitti. Şimdi biz bunu kırmızı boyayla, pompon fırçayla ve sonrasında da normal bir fırçayla boyamaya devam ediyoruz. 3 kat boyadım ben bunu. Boyanın kalıcı olması açısından, pürüzsüz olması açısından 3 kat boyadım. Boyamaya devam ediyoruz.
Boyama işlemimiz bitti. Şimdi elimde bu şekilde bir karton vardı. Bu kartonu tam çerçeveye göre kestim. Bu şekilde güzel bir kardan adam resmi buldum. Yazıcıdan çıkarttık. Bu şekilde kartonun üzerine önce bir yapıştırarak sabitledim. Sonrasında çerçeveye yapıştırdım. İsteseydim çerçevenin resim konulan yerine kordum ama bana o kısım lazım. O yüzden dıştan yapıştırdım. İçerisine oturtmadım çerçevenin. Şimdi yılbaşı toplarımı taktım. İşte bunun için lazımdı o boşluk. Eğer ki resmi arkadan yapıştırmayıp tam resim konulacak yere koymuş olsaydım toplar yüksek atacak ve hoş durmayacaktı. Onun için bu şekilde yaptım. İçerideki yerlerden takıyorum ve sıkıştırıyorum. Taktım. Şimdi elimde böyle kalın kurdale vardı. Bu kalın kurdaleyi fiyonk yapmak istiyorum. Biraz zor yaptım çünkü ben kurdale yapmayı beceremiyorum. Ama en sonunda tabii ki doğru yolu buldum. Bu şekilde yaptım. Kestim. Ve buraya yapıştıracağım. Ama önceden ortasını bir bağlamam lazım. Bunun içinde kırmızı kurdalem vardı. Aynı renk oldu. Kırmızı ince kurdaleyle orta kısmından bağladım. Şimdi buraya yapıştırıyorum. Hızlı yapıştırıcısını kullandım.
Bunu deneyeyim olur mu diye düşündüm ama olmadı. Şimdi elimde bu şekilde parlak şeritlerden vardı. Almıştım. Onu oraya sabitledim. Kurdalemin tam ortasına. Bu süsüm 5 dakikada yılbaşı süsü yap videomda nasıl yapıldığı var. O videomda yaptığım süsümdü. Onu da buraya etiketleyeceğim. Oradan izlersiniz. Evet, taktık, bitirdik. Uçları birazcık uzun geldi. Kestim. Elimde çam ağacının böyle dalları vardı. Onları da buraya güzelce yapıştırıp sabitledim. Hızlı yapıştırıcı ile ve onları da aşağıya doğru sarkıtırsak çok tatlı olmadı mı? Çok tatlı oldu. Bilmiyorum. Benim çok hoşuma gitti. Umarım sizlerin de hoşuna gider. Şimdi biz bunu asmamız için bu şekilde bir askıya ihtiyaç var. Onu da yapıştırıyorum. Ve süsümüz hazır olmuş oldu. Bir de kapının üzerinde bakalım. Bakın. Yaptım, bitirdim ve taktım. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı lütfen ama lütfen unutmayın. Ayrıca bana Zübeyde AYMUTLU İPEK Instagram adresinden de ulaşabilir. Sormak istediğiniz şeyleri sorabilirsiniz. Ben de size seve seve yardımcı olurum. Lütfen kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sizler bana bu şekilde destek olabilirsiniz. Ben de sizlere yeni yeni tasarımlar yaparak, yeni yeni videolar çekerek yardımcı olabilirim. Hepinize kucak dolusu sevgiler gönderiyorum. Hoşça kalın.